Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün kuantum abi başlamıştık, bir dosya açmıştık. Onun devamı ile ilgili bir video çekimi için karşınızdayım arkadaşlar. İzleyeniniz vardır ya da yoktur. Bir başlangıç yapmıştık ve bunun bir dizi şeklinde devam etmesi gerektiğini söylemiştim. Bugün size bir ara bulup çalışmalarımdan bu konuda da bir derleme, toparlama ve girişi biraz ilerletme şeklinde bir başka özelliğiyle bugün başlayıp kuantum, kişisel gelişim kuantumun daha derinlemesine sizlerce anlaşılması sağlayacak yapı taşlarından bir duvar daha öreceğiz. Duvar demeyelim buna ama bir yapı taşı daha bir yere koyalım ki sizin algınızda bu olay yavaş yavaş bir şey oluştursun. Şimdi birçok kişi kuantumla, kişisel gelişimde kuantum yöntemlerle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Pragmatik, pratik teknikler sunuyorlar. Fakat ben size her zaman bunun temel zeminlerini, bunların fiziksel tanımlarına kadar yani arkadaşlar elle tutulur olabilmesini sağlayan bilgilerle bir şeyler verip bunlarla beraber bir kuantum algısını sizlerde oluşturmaya çalışıyorum. Nasıl bunu nasıl yapacağım? Biraz onu açıklayayım. Güncel uygulanabilirlikleriyle ilgili örnekler verirken aslında bunun bilimsel bir zeminde karşılığı var mıdır? Onları da anlatmış olacağım. Böyle böyle belki her bir videoda bunların bütünsel olarak hepsini anlatmam mümkün değil ama bir kuantum dizisi oluşacak ve bunların sonra bir bütün olarak siz seyredebilirsiniz ya da bir tek video veya iki videoyu daha şekilde toplayıp verebilirsem daha hızlı bir şekilde bir şeyleri topluca öğrenmiş olursunuz. Bugün neden bahsetmek istiyorum? Benim kitaplarımda tanımladığım bir konu var. Bu konuyu size açmak istiyorum. Nedir bu? Kuantum çevre arkadaşlar. Şimdi kuantumun her şeyi var da çevresi niye olmasın diyebilirsiniz. Aslında böyle bir espriyle yaklaşabilirim ama kuantum çevre tanımlamam benim hemen hemen bütün yayınlanmış normal kitap ve kitaplarımda bahsediyorum. Fakat yeni yayınlanacak bir önceki videoda da bahsettiğim Kuantum Yaratım konusu kitabımın ana bir konusudur. Çünkü bu onunla kuantum yaratımın kuantum çevreyle bağının nasıl bir şey olduğunu biraz derinlemesine anlatıyorum orada. Burada şimdi bu video sunumunda anlatabildiğim kadar, dilimin döndüğü kadar size anlatmaya çalışacağım bir şeyler olacak. Şimdi kuantumda insan daha çok neyle ilgilenmişti kuantumun? Bilinç düzeyinin bir kuantum ortam olduğundan bahsetmiştik. Bunun yaratımları var. Yani insanın bilinç düzeyinden yaratımları var kendi yaşamıyla ilgili. Fakat bu yaratımlar nasıl oluyor, nerede oluyor gibi sorular sorarsak bunun karşılık bulduğu alanlar. Diğer videolarımda gerçi bir evren tanımı, işte evrene mesaj tanımlarını falan bahsetmiştim. İzleyeniniz varsa veya izlemediyseniz izlersiniz. Bunun dışında doğrudan insanın yaşadığı çevresel ilişkiler ve yaşam alanı gibi bir hani klasik olarak sosyolojik olarak söyleriz, tanımlarız. İnsanın çevresi deriz. Ama bunu biz sosyolojik olarak bakıyoruz. Ama burada benim kişisel gelişim anlamında insanın kendi bilinç düzeyindeki yaratımları açısından baktığım ve enerji etkileşmelerini yaptığı bir her türlü alana, yani doğrudan enerji bağlarıyla oluşturduğu alana bir kuantum çevre tanımlaması yaptım. Bunun insan için önemini biraz açalım. Tabii burada kuantum çevreyle insan arasındaki bu ilişkiler incelenmesi için belki de bir alt zeminde önce etkileşmeler noktasında etkileşmelerini tanımlamak lazım. Ya da etkileşmeler kelimesinin nasıl bir şey olduğunu tanımlamak lazım. Ben etkileşmeleri arkadaşlar kişilerin bir şekilde insan ya da doğayla veya herhangi bir nesneyle birebir zihinsel, düşünsel, bedensel olarak her türlü enerji alışverişi anlamında söylüyorum. Yani siz düşünürsünüz. Şöyle şöyle bir plan yaparsınız. Ona göre birisiyle gider etkileşirsiniz. Fakat bunun dışında aldığımız nefes, bunu planlayamazsınız. Neden? Bulunduğunuz yerdeki atmosfere bağlı bir nefes alışı yaparsınız ki bu da bir etkileşim benim açımdan. Veyahut yolda giderken bir marketten su aldınız, içiyorsunuz. Bu su nereden, hangi kaynaktan gelmiştir diye o an için sorgulamazsınız. Ama o içtiğiniz suyun tüm özellikleri açısından sizin orada bir etkileşmeniz var.
Veyahut giderken atmosfer değişti, rüzgarlı, güneşli, serin, yağmurlu, dolu, işte kar, fırtına. Bunlar da bizim açımızdan bir enerji alışveriş etkileşmeleri olarak bakıyoruz. Dolayısıyla insanın etkileşmelerinden bahsediyor isek hemen hemen aklımıza gelen her şeyle ilgili. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Siz yoldan giderken hiç farkında değilsiniz. Sadece gidiyorsunuz. Boş bir mekan olarak bakın olaya. Ama oradan az önce geçen bir insanın orada bıraktığı enerji gölge izler diyebileceğimiz, henüz atmosfere karışmış şekilde dağılmamış enerji etkileri de vardır. Bunu şöyle de örnekleyebiliriz. Bir bayan güzel parfüm sürmüş, geçmiş gitmiştir. Siz onu görmeseniz bile oradan geçerken bir mis gibi koku alırsınız. Bunu hissedersiniz böyle bir şey olduğunu. İşte bu da enerji sistemiyle ilgili baktığımız zaman insanın etkileşmelerinde görmediğimiz için bu enerji biçimini, şeklini bizim gözümüz enerjiyi göremiyor. Var mıdır gören derseniz evren içinde belki müsait bunu yapabilen canlı sistemler olabilir. Ama biz dünyada yaşayan insanız. Bizim insan kabımıza duyularımızla çizilmiş bir sınır var. Bu sınırları zorlayaraktan yeni başka şeyleri algılamaya çalışırız sonuçta. Her ne kadar bir tık üste çıkarsak gelişmiş, uyanmış, aydınlanmış insan olacağız. Var mıdır üst sınırı? Daha da çok zorlayabilir miyiz? Kendi insan bütünlüğümüzü dağıtmadan gelişebildiğimiz kadar gelişeceğiz. Bu anlamda geçip gittiğimiz yollarda görmediğimiz enerji etkileşmelerimiz var. Nasıl oradaki bayanın bir parfümü güzel ise bizi iyi hissettirerek oradan geçmişsek, enerji açısından başka boyutlarda da orada bir takım enerjiler varsa biz kendimizi iyi ya da kötü hissedebiliriz. Şimdi bu şekilde tüm aklınıza gelebilecek her türlü etkileşmeleri kuantum çevre olarak algılayın. Daha bu tanım olarak kuantum çevreyi tam tanımlamıyor. Örneklemelerimin her birinden kendinize göre algılayabildiğiniz boyutta bir bilgiyi koyun ki o yine kuantum çevrenin özelliği olacak. Örneklemeye devam edelim.
Şimdi doğduğunuz yer anne babanızın yaşadığı ve onların hayatını devam ettirdiği bir yerdir. Orası sizin için ilk doğumdan sonra enerji kodlanan bir yerdir. Oranın coğrafi konumu anlamında konum olarak önemli değil de oranın atmosfer basıncı, güneşli olup olmaması veya havasının başka özellikleri, her şey ilk doğumdan sonra insanın beden yapısına kod oluşturur arkadaşlar. Bu kod oluşturma bizim enerji kanalımızdır. İlk kod oluşturduğu zaman biz o ortamda diğer birçok şeyle beraber doğumdan sonra anne babanın sevgileri, çevrenin ilgileriyle beraber aldığımız her türlü etki bizim orada bir enerji, olumlu enerji koduyla bir kanalımızdır. Biz eğer oralarda yaşadığımız zaman veya başka yerlerde hayatın içinde yorulup gittiğimiz zaman oralarda dinleniriz, ruhumuzu besleriz. Bu da bizim için bir etkileşme alanımız ve bizim bütün varlığımızın enerji bağı olaraktan kuantum çevresine girer. Olmayanlarını da biraz arada anlatalım. Bizim için kuantum çevre olmayan şeyler nelerdir? Pardon. Bunu biraz açabilirsek sizin açınızdan da kuantum çevrenin tanımı kafanızda oturmasında kolaylık olur. Şöyle düşünelim. Ay, dünyanın uydusu. Benim için kuantum çevrenin parçası mıdır? Arkadaşlar, etkilerin dozuna göre biz bir kuantum çevre tanımlaması ve bunun bir sınırlarını çizmemiz gerekir. Mutlaka bu sınır aslında çok geniş. Neden? Biz aydan etkileniyor muyuz? Etkileniyoruz. Nasıl etkileniyoruz? Çekim kuvvetinden. Bilirsiniz denizlerdeki gelgit olaylarının koskoca deniz suyunun belli bir miktarının çekilip tekrar gelebildiği gibi o çekim kuvvetinin o derece oradaki etkisini gördüğümüz zaman mutlaka ayın bizim üzerimizde de etkisi var. Fakat burada ben kuantum çevre tanımını yapar iken bu tür etkileri başka insanlar için, başka canlılar için, bitkiler için özdeş kabul ediyorum. Bilemiyorum, hani matematik veya başka fizik dillerinde söylenebilecek bir şey vardır. Değişkenleri etkileyen başka parametreler ortak ise onları etkisiz eleman olarak alabiliriz. Bilemiyorum, anlatabildim mi? Yani ay ve dünyadaki her insanı Aynı özellikle hemen hemen etkiliyor. Dolayısıyla bu etkiyi biz insanlar için özdeş, canlılar için özdeş kabul edip etkisiz eleman boyutuna alabiliriz ki bu bizim açımızdan kuantum çevrenin sınırını oraya kadar götürmemize gerek kalmaz. Tabii ki hassas düşünürsek, mikro düzeyde düşünürsek kişiden kişiye etkileri farklı olabilir. Bunun başka boyutları var. Bunlar belki ileri konularda bizim bu video dizimizde benim anlatabileceğim detayların içerisinde belki vakti gelir ve o bir bahanesi olur bir anlatım şeyinde motomot bu ay etkisi olmasa başka bir etkiden ben size anlatırım. Ama şu anda kuantum çevrenin bir sınırlarını ne değildir bizim için tanımında kuantum çevre olmayan özellikler açısından bakarsak bunu biz yaşadığımız şu atmosferin belli üst katmanıyla sınırlayabiliriz aslında. Bu anlamda. Peki bu yukarı dikey düzlemde sınırlama diyelim buna. Yatay düzlemde ne kadar nasıl bir şey acaba? Bu da yine etkileşebildiğiniz mesafeye bağlıdır arkadaşlar. Siz küçük bir köydeyseniz ve köyün dışındaki kasabalara, şehirlere çok gitmiyorsanız, çok etkileşme, yani birebir insanla bir münasebet kurma, bir meseleyle görüşmeler veya bir meseleyle sizinle ilgili insanlar size bir bağ kurmuyorsa, telefonlarla çok uzaklardaki insanlarla muhatap değil iseniz, sizin kuantum çevreniz hemen hemen o yaşadığınız köy ya da kasabanın çevresine doğru bir daralma gösterir. Ama siz çok daha entelektüel, çok daha başka etkileşim, uluslararası bağlantılarınız var ise, yani siz Türkiye'de yaşarken Amerika'da bir yakınınız var ve sizi düşünüyorsa oradan veya oraya siz bir alışveriş, bir ticari bağınız varsa siz para gönderip mal alıyorsunuz, mal gönderip para alıyorsanız sizin oralarınız, o bölgeler kuantum çevrenize giriyor. Ne değildir noktasında başka nasıl bir örnek verebiliriz derseniz, şimdi yer çekimi, bizim kendimizi yer çekimi her canlı için ortak olduğu için bu etki kuantum çevrede yine nedir? Özdeş olduğu için etkisiz eleman gibi bakabiliyoruz. Ama bireysel olarak biz etkileniyoruz. Bireyi incelerken bu etkilerin her bir detayına bakabiliriz. Ama kuantum çevre dediğimiz tanımı tam oturtturabilmemiz için ortak etkileri etkisiz eleman kategorisine alacağız.
Şimdi insanı bir şöyle birey olarak alıp kuantum çevre neresi? İnsanın yaşadığı, içinde yaşadığı ve her türlü etkileştiği bir alan haline getirmiş olduk. Enerji bağlarıyla veya her türlü faaliyetiyle, eylemleriyle. Dolayısıyla kuantum çevrenin kendine has özellikleri var mıdır burada? Tabii ki her insanın yaşadığı, içinde bulunduğu ve sınırlarını kendisinin enerji bağlarının tanımladığı kapasitede ve büyüklükte ve derinlikte neyse bir alan var aslında. Buna bağlı olarak o çevrenin koşulları enerjisel olarak veya başka etkileşimlere açık etkileşim yaratma biçimlerine ait potansiyelleri açısından da herkesin kuantum çevresi aslında biraz farklıdır. Bu anlamda sadece bir bireyi incelediğimiz zaman o ve onun kuantum çevre etkileşmelerinin kelimesini bu anlamda iyi bir oluşturup kafamızda sınırlarını tayin edebilmemiz lazım. Yani benim kuantum çevremle sizinki aynı değil. Fakat kişinin etkileşme yöntemleri, etkileşme biçimi ve bu etkilerle bizim bu çevrede ne yapış şekillerimiz ortak özellik. Neden? İnsani yönden, insanın kendi özellikleri açısından baktığımızda insanın kuantum çevrede yapabildikleri etkileşme özellikleri insanların ortak özellikleri. Nasıl? Biz o çevrede birisini severiz, birisini sevmeyiz, birinden nefret ederiz, biriyle kavga ederiz. Ne bileyim, bu tür insani özellikler her insan için özdeştir. Dolayısıyla bir insan, bir birey incelerken ortak özelliklerden bakaraktan o kişinin kendi kuantum çevre özelliklerine göre etkileşmelerine bakmamız lazım. Ama genel anlamda ben kitabımda da bunları detaylıca yazmaya imkanım olduğu yerlerde açıkladım. Bir insanla ilgili bir olayı incelerken detaya ineriz ama bilgi anlamında, felsefi zeminde bir bilgiden bahsediyorsak şu an için, ki ben onu yapıyorum aslında, kuantum çevre tanımlaması ve burada kuantum çevrenin içinde var olan canlı olarak bir insanla ilgili bahsediyorsak önce bunun ilkelerini tanımlıyoruz çünkü. Kuantum çevre ve etkileşmelerle beraber bireyin etkileşmelerine bakıp bu etkileşmelerden birey nasıl etki alıyor ve aldığı etkilerle kendinde neler oluyor, Aynı zamanda kendisi kuantum çevreyi nasıl etkiliyor ve etkiledikleriyle kuantum çevrede ne değişip bu değişimlerin kendisine yansıması penceresinden olayları inceleyeceğiz. Bu anlamda kuantum çevre birey açısından ciddi anlamda ve hayatı derecede önemli bir özellik haline gelecek. Neden öyle diyorum? Çünkü insanın tüm varlığını ifade ettiği ortam bu çevresi. Yani kendisinin etkileşimlerine bağlı kuantum çevresi. Sınırları neresi? Size bağlı. Siz kendinizi nerede sınırladıysanız ve nasıl bir etkileşmelerle sınırlıyorsanız o sizin kuantum çevrenizin sınırları arkadaşlar. Neden bunu bahsettik? Bu bizim nerede işimize yarayacak konusu aslında biraz daha ileri konuların konusu ama ben size bir tüyo vereyim. İnsan yaratımlarını kuantum çevreyle etkileşmeleriyle beraber yine bu kuantum çevrenin içerisinde yapar. Her türlü yaratımını. Bu anlamda hem insanın bu kendine has kuantum çevresiyle kendi etkileşme biçimleri hem de bu kuantum sahip olduğu kuantum çevresinin kendisinin yapmak istediği etkileşimlere müsait olması ve buna bir cevap verebilir olması önemli. Neden önemli? Ancak o zaman insan kendi yaratımlarını orada yaratma imkanını, olasılıklarını bulabiliyor. Burada bir çok önemli bir şey söyledim. Hemen şuraya koyalım onu. Bir anda söyledim, farkında mısınız? Siz kaçırmış da olabilirsiniz. Arkadaşlar, insanın yaratımlarında kuantum çevresinin, insanın yaratımının yapabilirlik derecesinde müsaitlik verip vermeme, o olası olup olmama gibi özellikleri daha ileri konularda biraz inceleyeceğiz. Ama burada biraz söylemiş oluyorum, kuantum çevresine bağlı. Çok uzatmadan gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu uzunluktaki videoların sizi çok sıkmayacağını, bir sonraki konuya belki bir de merak uyandıracağını, beni takip etmeniz açısından da önemli olduğunu düşündüğüm için çok uzatmadan burada bunu kapatmak istiyorum ama devamı gelecek. Bunu biliyorsunuz.
Sizden tabii beni izleyenlerin, beni takip edenlerin abone olup olmadığını, bu tür şeyleri çok sevmiyorum. Siz beni sohbetimi, benim size vermeye çalıştığım bilgileri siz seviyorsanız ve istiyorsanız zaten onun gereğini yapacaksınızdır. Ona inanıyorum. Ve şimdilik kısa bir mola. Kendinize iyi bakın, kendinizde kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.